Haydi Fenerbahçe. Haydi.
İşler.
Haydi Fenerbahçe. Kazanmamız lazım. Hadi Fenerbahçe. Haydi Mami Fener.
Ankaragücü
Oosterwolde oynuyor yine.
Fred pasını verdi.
Çok güzel pas be Fred.
Ceza sahası içinde bekledi arkadaşlarını için.
Hadi be.
Fred topu aldı.
Oo hocam yok mu faul ya?
Müdahalede bulunan Tolga başladı.
Allah.
Tolga Ciğerci Fenerbahçe'nin alanı girdi. Savunma arkasına doğru.
Kale. Aferin.
Şebaz hareketliydi.
Oh.
Radakovic, Dzeko girdi araya. Topu Dzeko yerde kaldı Dzeko.
Ama
Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Arda kardeşler
sarı mı? Sarı verecek.
sarı kartını gösterdi.
Sarı verdi. Sarı mı kırmızı mı? Bir kere burada faul var. Aa, sarı sarı sarı.
Fenerbahçe kullanacak serbest vuruşu.
Sarı tamam da. Ay, az bir şey top kaleye doğru yönlense kırmızı.
Farklı farklı açılardan.
Hadi serbest vuruştan bir tane. Hadi Tadic. Hadi koçum. Ha, kötü vurdu ya. Oo, çok kötü sıyrıldı. Hey. Dön dön Fred, dön dön.
Efkan
Aferin oğluma be.
dedi.
Aferin Fred be.
Kafayla Cepas kale sahası içine yaparak müdahale geldi.
Vurdurma. Allah. Güzel güzel.
Orta geliyor.
Arkada bomboş, aman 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 kazan onu.
Karambol.
Aferin aferin.
İrfan Can.
11 dakika.
Becao.
Şu an daha iyi olabilirdik aslında ama.
Tekrar Becao kahvesi. Top aldı.
Hadi İrfan.
İrfan Can. Murakkic karşısında. İrfan.
Klasik İrfan Can hareketi.
Dedi. Şimdi pas.
Vur.
Fred kaleye bak.
Vur.
Müthiş bir çalım. Fred
Aa!
dışarı yaptı. 14. dakika.
Çok güzel ama çok iyisin Fred ya. Aferin, devam.
İşte Fred.
Ah be. Çok güzel çektin be.
Mükemmel çalım. Fred Cepas'ta kaldı.
Yapma, faul yapma.
Şimdi pas Ali sola doğru.
Kale.
İrfan Can Eğribayat. Oosterwolde
Ah, Oosterwolde be. Az bir şey güzel alsan önüne ama zor toptu.
karşısında.
Çok rahat geçti ama ya. Kapat kapat.
Tolga. Ali
Pres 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 pres. Kapat orayı, kapat.
araya girdi. Hata engelledi.
Faul yok.
Jokanovic.
Faul yok.
Oosterwolde. Jokanovic, Oosterwolde. Dzeko.
Patlat bir tane.
Rakiplerinden kurtarmayı başardı. Dzeko.
Yapma be. Ah.
Öyle göndermek istedi.
Yapma, faul yok, faul yok.
Cepas.
Ah, Osayi <laughs> ayağa kaydı.
Gücü. Cepas. Boşluk.
Vurdurma.
Kaleye baktı Cepas.
Aferin oğluma be.
Kaldı.
Aferin Çiku be. Yürü Dzeko, yürü yürü yürü. Bırak bırak bırak.
Dört oyuncuyla geldi Fenerbahçe.
Sola.
Şimdi sol.
Çok iyi.
Tadic kontrol etti. Tadic içeri.
Güzel orta.
Ceza sahasına doğru.
Fenerbahçe bugün kazanacak. Geliyor. Geliyor.
Szymański hareketler.
Şimdi ver.
Szymański.
Abi pası versene. Szymański'yi çok güzel geçtin ama.
Tadic top istemişti.
Orada pası vereceksin. Ya kızamıyorum da Fred'e. Kızamıyorum. Adama kızamıyorum. Hata yap. El var el. Hata yapsa bile kızamıyorum adama. Çünkü çok iyi. Koşuyor ediyor. Ya olacak bazen. Ferdi'nin eksikliği çok hissediliyor. Adam bildiğin böyle dinamik kanatta böyle çok iyi ya.
Oosterwolde.
Yürü Oosterwolde. Oo, Szymański çok iyi ya.
Dakika. Szymański.
28. dakika. Bize gol lazım abi. İsmail orada kaybetmeyeceksin işte ama. Çok sakat. Çok sakat yer.
Pas vuruyor.
İrfan Can'a çok iyisin. <gasps> Gidiyordu. Abi yani İsmail'in şu topları kaybetmemesi lazım ya. Fuck.
Efkan. Efkan pasını verdi Alisov'a. Alisov vuruyor yandan dışarıya. Son bir müdahale var dedi. Arda kardeşler. İşte Efkan. Alisov.
Golü yiyorduk. Golü yiyorduk. Djiku çok iyi kapatmış orada. Djiku değil. Kim o? Becao.
34. dakika.
Of anam of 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 of. Of anam of. Of anam of. Ankara çok gelmeye başladı. Çok gelmeye başladı.
Morutan'dan
Yani bir şey yapın artık. Faul yok. Kaybetme İsmail, kaybetme. Tut topu tut. Şu an topu tutacağız. Yavaş. Sakin. Yavaşlattım biraz maçı. Adamlar basmaya başladı. Abi bu adamlar gelmeye başladı. Bu aralar hiç iyi değiliz. Az bir şey sakin. Hiç iyi değiliz. İsmail burada nasıl kaçırırsın topu ya? Aferin İrfan Can ya. Çok güzel çıkarmışsın.
Tadic etti.
Çok güzel pas be.
Tadic içeri.
Güzel orta.
Şimdi orta. Bir
Aa!
Dzeko dışarı yaptı.
Dzeko Allah nasıl kaçar?
Edin Dzeko.
Abi kaçmaz o ya.
Koşuyor. Dzeko.
Sen kaçırmazsın onları ya Dzeko. Ah be. Ah.
Gidiyor.
Çok kötü kaçırmış be. İşte bu gole ihtiyacımız vardı.
Tolga Ciğer.
Çok kötü kaçırdın Dzeko be. Geçemez seni Osayi. Aferin Osayi be. Hızlı çıkın, hızlı çıkın biraz. Ah! Patlat bir tane.
Pasını verdi.
Vur.
Szymański kontrol etti. Szymański'den çalım.
Szymański at onu. Ah be, ah be. Ya yok git oradan ya. Faul mal yok. Yok abi öyle iş mi olur ya?
Devam ediyor.
Ah, Dzeko onu kaçırmayacaktın be. Çok rahat atabilecek bir pozisyon ama. Ama hocam bu yok mu faul ya?
Serbest vuruş Fenerbahçe'nin.
Ah be, sarı kart. Sarı kart da yok. Abi çok kötü oynadık ya. Harbi hiç hoşuma gitmedi bugün oynadığımız top. Çok kötüyüz arkadaşlar. İlk yarı hiç iyi geçmedi. Yani hiç iyi geçmedi. Dzeko atsaydı en azından belki rahatlardık biraz ama şimdi ikinci yarı zor geçecek.
Edin Dzeko ile
Geçelim ikinci yarıya sonra.
ilk yarının son bölümünde net bir fırsat Fener
Ah be ah. İkinci yarı başlamak üzere arkadaşlar.
5 dakikada neler yaşanacak?
Daha iyi olmamız lazım ikinci yarı.
Fenerbahçe başlayacak. Kanattan girecek Fenerbahçe.
Hadi Tadic.
Tadic.
Çok kötü pas ya.
Dzeko indirdi. Dzeko.
Ah be! Ah be Dzeko! Kaçmaz be.
Dzeko.
Korner. Yapma be.
Gikiewicz kullanacak kale vuruşunu.
Oo, çok kötü geliyorlar. Kötü vuruş. Bas bas, kapat. Kapat. Bizim o.
Yatarak müdahale Fred'den. Tolga kurtardı.
Hadi be.
Fred'in baskısı. Rakovic.
Allah.
Dzeko girdi araya. Dzeko.
Ver ver ver.
Kaleye baktı. Dzeko vuruşu.
Aha!
Açıldı. Kaleye doğru. Yandan dışarıya.
Abi yapma.
4. dakika.
Dzeko ilk pası versen Tadic'e var ya, belki atacak orada.
İşte bakın. Dzeko buldu, araya girdi.
Şurada.
Hemen savunmaya çarptı.
Ah be.
Tadic. Kaleye gönderemedi.
Abi direğe yalayıp da geçmiş neredeyse ya.
İsabetli bir vuruş olmadı Tadic'ten.
Of.
Radakovic.
Dzeko direkt verecektin orada ya. Hadi Dzeko bir tane. Gelecek bir tane atacak sanki. Atacak, çok kaçırdı. Bir tanesi kesin ya, bir yerde atacak. Bir yerde atacak.
Ceza sahasında yaşanan.
Hepsi bu kadar <sighs> böyle kaçmaz yani. Önde iyi kapatıyordu aslında da.
Radakovic.
İkinci yarı daha iyi başladık.
Tekrar sol kanat.
Çok güzel. Hadi Oosterwolde.
Oosterwolde pasını çıkardı.
Aa!
Son anda müdahale geldi.
Güzel güzel.
Tolga. Dzeko döndü. Edin Dzeko.
Sağ gör.
Dzeko.
Çok güzel.
Osayi Samuel karşı karşıya. Gol!
Gol be! Woo! Oh, çok güzel. Aferin çocuklar be.
Kente 1-0 önde. Kendi attırdı. Osayi Samuel attırdı.
Oh.
Edin Dzeko.
Geldi gol.
Kilitlendi. Osayi Samuel'e bıraktı.
Lan.
Ve
Nasıl maç? Nasıl maç? Aferin Osayi be. Son maçlarda çok yokladı. Denedi, hep denedi. Bu sefer attı. Offside değil değil mi?
Dzeko.
Hayır, offside değil, offside değil.
Mükemmel bir pas.
Çok güzel attın be.
Osayi Samuel.
Çok güzel attın be Osayi. Aferin oğlum be.
Başkentte
Aferin. Çok önemli gol be.
Fenerbahçe'nin
Woo! Dzeko atamadı ama attırdı. Atamadı ama attırdı.
Dzeko'nun pasında
O danslar. <laughs> Oh be. Oh. Oh be. İşte şimdi oturup maçımızı izleyelim. Rahat rahat. Of anam. Lan.
Alisson.
Faul yok, faul yok.
Alisson yerde.
Faul yok.
Morutan.
Vur. Ankara beklediğimden güçlü. Ya baya baya kat kat daha güçlü beklediğimden. Çok güzel attın koçum be.
Cefa.
Çok güzel attın koçum be. Çok formdasın bu aralar Osayi.
Becao.
Yok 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 yok. Öyle faul yok. Beleşe penaltı istiyor. Yok öyle bir şey. Osayi ama yok yok yok. Faul mü verdi? Ne oldu? Abi yok. Faul falan yok. Yok abi, burada faul falan yok. Zaten ceza alan dışında olmuş.
Yanında sağlık ekibi oyun alanına
Yok abi, kendini atıyorsun sen ya.
64. dakika.
Sen kendini atıyorsun. <laughs> Bir de top zaten suratına gelmiş.
İki oyuncunun arasında
Allah kaçtı. Çok iyisiniz. Aferin çocuklar be. Oraya verme. Ya İsmail ya. Dzeko at onu. Allah aşkına at onu. Abi ne oluyor? Bitti, pozisyon kaçtı. Penaltı mı? Yok.
Oosterwolde. Dzeko kafayla indirdi arka tarafa.
Hadi İrfan.
İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci bir ortada ondan içeriye. Kafa dışarıya.
Yapma.
Tadic.
Tadiç onu atacaksın. Aga boş.
7. dakika.
Kaç tane kaçıracağız daha lan? Abi nasıl kaçtı bu? Abi inanılmaz kaçtı Tadic'in pozisyonu ya. Çok güzel pozisyondu. Tadic'in atması lazım onu. Ah be. Tadic'in onu atması lazım abi. Çok güzel pas Fred be. Tadic hadi bu sefer. Çok güzel koşu.
Kale sahasına doğru çıkar.
Ah out. Ya tam <laughs> adama çarpıp Fred'e çarpıyor, dışarı çıkıyor ya.
Hareketlendi.
Oo!
Geldi Arda kardeşler.
Sarı. Vallahi gidiyordu orada Fred kanattan ama. Oo çok iyi, çok sağlam girmiş ama.
Çalın George'un pası verdi Efkan'a.
Abi çok rahat geldiler yalnız. Çok rahat geldiler ya. Öyle pas <laughs> yani öyle pas yok ya ceza alanı içinde. Yürü Cengiz.
Saktı. Cengiz.
Hadi Cengiz be.
Mert'ten.
Ah önüne alabilse var ya gidecek. Bir de Cengiz'e çarpmış top yine. Yani dönüyor dolaşıyor, Cengiz'e çarp, bize çarpıyor.
Tolga.
Aman.
Alisson hareketlendi. Rodriguez.
Oo.
Sarı kartıyla geldi. Arda kardeşler. İsmail sarı kart.
İsmail'e sarı kart.
Fenerbahçe'de
Ah, orada aslında adama neden öyle giriyorsun İsmail ya? Açıyı kapat yeter. Dakika 78.
Ceza sahası ve çevresine.
Maç 1-0 Fenerbahçe. Yani şimdi bu dakikalarda yersek bir de geliyorlar biraz. İşimiz zor. Vurdurma.
Vuruşunu yaptı sonra.
Yapma. Yapma Allah aşkına yapma. Yapma vur.
Rodriguez bir çalım daha.
Yapma.
Şimdi yaptı ortasını. Ceza sahasına doğru.
Efkan.
Ne? Devam oynasana oğlum sen. Ne oldu? İtiraz ettiler. Bayağı itiraz. Maçı resmen durdular ha itiraz ederken.
Out kararı çıktı.
Lan dedim golü yiyeceğiz.
İrfan Can
Hiçbir şey anlamadım o pozisyondan ha. Hiçbir şey anlamadım. Ama demek ki haklıymış <laughs> Dzeko.
Mert Çetin.
İtiraz etmekte. Yersek çok acı olur. Ah.
Ve Morutan pasını verdi. Bayiç hareketlendi.
Aman kaybetme o topu.
Becao koştu.
Aferin Beka. Bu adam da her yerde ha. Bu adam da her yerde. Bizim yeni Lugano'muz.
İşler.
Szymański çıkıyor. Umut Nayır mı giriyor? Baya geç yaptık değişikliği ha. O şey Mert Hakan giriyor. Edin Dzeko'nun yerinde şeyi neden almıyorsun? Topu tutmak için herhalde. Batshuayi'yi alsaydı keşke. Umut Nayır'ın yerine. Mert Hakan yapma, gözünü seveyim ya. Yapma aman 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 aman.
İsmail.
Ya İsmail ya orada yapma öyle hareketler Allah aşkına, yapma şu hareketleri ya. <gasps>
İsmail'in sarı
İsmail'in sarı kartı var. Allah kahretmesin İsmail seni ya. Sen neden öyle bir hareket yapıyorsun ya?
78. dakikada sarı kart görmüştü İsmail Yüksek.
Abi 10 kişi kaldık şimdi.
Dakika işte.
Abi yani ne yapıyorsun İsmail sen ya? Allah'ın peygamberini seviyorsa yapma bunları ya. Ya her maçta böyle bir iki maç, bir iki pozisyonda top kaybediyor bu ya. Ya çok seviyorum ama yani bunlar da gereksiz, şimdi kırmızı kartı gördük, Allah kahretmesin ya. Şimdi bir 10 dakika 10 kişi oynayacağız. Ya bu maçın gidişatı hiç iyi değil ha böyle.
Dakika.
Abi kim dokundu? Becao mu dokundu?
Radakovic
Yoksa Radakovic dışarıya attı. Vallahi dokunsa doğru düzgün gol ha. Vallahi gol be. Bir de 10 kişiyiz.
beraberlik golüne yaklaşıyor. Bu arada
Of anam. Golü yiyorduk İsmail, yani ne yaptın İsmail ya? Oo çok sert girmiş yalnız.
dakikada İsmail ikinci sarıdan kırmızı kart gördü. Fenerbahçe 10 kişi kaldı.
Oo tavanla girmiş ama ya.
Koştu. Danusek içeri doğru. Kafa vuruşu. Becao.
Hep korkuyorum abi ele çarpacak diye ceza alanına girdi mi top. Yürü yürü Mert yürü.
Mert Hakan.
Çok iyi.
Tadic oldu. Tadic.
Ne oldu abi? Abi kapatın şu adamı ya.
Hareketler. İki Fenerbahçeli futbolcudan kurtardı. Rodriguez pasını verdi.
Yapma be.
Topla buluştu. Şimdi Danusek.
Yapma.
Çapraz Danusek.
Abi penaltı deme bana. Abi ne biçim girdin sen orada ceza alanında öyle ya? Sen neden öyle giriyorsun Osayi? Sen neden öyle giriyorsun?
Evet, kızlarımız Avrupa şampiyonu olmuş.
Kızlarımız Avrupa şampiyonu olmuş.
Müthiş. Dakika 92.
Takımımız Mert'te bir problem var.
Bu saatten sonra yemeyiz inşallah. Abi ne biçim maç oldu ya. Üf, İyi basmış ha. <laughs> Of. Şu an her saniye önemli. Her saniye önemli. Ah, Fred de gördü sarı kartı ya. Tamam Fred, sakin sakin. İkinci sarıdan verecek <laughs> kırmızıyı, yanacağız.
İrfan Can kullandı.
93. dakika.
Bekiroğlu.
Yuh.
İki.
Of. Böyle bitse de hiç iyi değiliz ya. Bugün hiç iyi değildik. Hiç hoşuma gitmedi. Yalnız kazanmayı bilmek lazım işte böyle maçlarda.
İndirdi. Taştırmaya çalıştı.
Hadi Cenk. Kanat, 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 kanattan, kanattan. Aynen, aynen, bas git.
Karşısında Hanousek.
Of. Cengiz ne yapıyorsun sen ya? Dön, dön, dön. Dön, dön oğlum, dön. Umut, dön, dön. Yeni girdin lan sen daha, koş. Yapma.
İçeri doğru bir kafa.
Oh, İrfan Can. Sakin, sakin.
90+5.
Sakin. İyi vurmuş kafayı. Hadi Umut. Umut da harbi çok ağır ya.
Karşısında Umut
Bu ne biçim bir koşu ya. Joshua King dön. Aferin oğlum be. Faul mü? Bir dakika kaldı, bir dakika.
Serbest vuruş Ankara Gücü'nde
Kapat, kapat. Orta yaptırma. Aman Allah aşkına.
Rodriguez. Rodriguez. Gary Rodriguez.
Kapat. Hızlı, hızlı Joshua King. Yapış biraz ya.
Cem Türkmen.
Yaptırma orta, yaptırma diyorum. Yaptırma diyorum orta.
İndirmek istedi. Savunma uzaklaştırdı. Joshua King.
Aferin oğlum. Bas gaza, bas.
Joshua King.
Bas kanatta, kanatta. Tamam git Kanada, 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 Kanada. Git. Yan bayrağı.
Üzerine gidiyor rakibinin Joshua King.
Faul.
Serbest vuruş. Tek başına
Woo! İşte bunları iyi yapıyor Joshua King. Bunları iyi yapıyor. Bitti artık herhalde değil mi? 97. dakika, 96. Ver yanındaki Joshua King'e ver. Allah aşkına ver şuraya. Tut şu topu. Heh.
Joshua King. Mert Hakan.
Aynen. Yürü.
Yatarak müdahale. Kitsiu'dan.
Oo!
Son düdüğü çalıyor.
Oo, 3-3. 3'te 3. 9 puan. Lider Fenerbahçe.
67 dakikada.
Woo! Vallahi bu maçlarda da kazanmayı bileceksin.
Fenerbahçe.
Kazanmayı bileceksin. En önemlisi o. Kötü oynadık ama kazanmayı bildik arkadaşlar.
Bir gol atıyor. 3 İçeride dışarıda kazanmaya Fenerbahçe.
Oh. Bu ara böyle videolar istiyorsanız alt kısma yazınız. Belki artık <laughs> Fenerbahçe maçları izlerken böyle <laughs> kendimi çekerim arkadaşlar.
Güçlü bir takım karşısında
Oh, yoruldum. Gidip bir uzanacağım şimdi, bir 90 dakika uyuyacağım yani. <laughs> Sanki ben oynadım gibi hissettim kendimi.
Çok büyük
İrfan Can Eğribayat da iyiydi be.
gole yaklaştı.
Çok çok zor maç. Çok zor. Oh. Önemli olan 3 puan almak. Önemli olan 3 puan almak. Oh, çok iyi. Abi öldük öldük dirildik ya. Of. İyi aman. Çok iyi oldu. Neyse arkadaşlar, öptüm sizi. Önemli maç.